Bilmiyorum. Bak buraya girelim mi?
Hadi girelim.
Ne, ne olur burada?
Ne bileyim.
<laughs>
Lan bu Siraç beni <laughs> kandırıyor ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam katil oldu.
Ali Rıza biz bunda reklam çıkmış.
Tamam.
Baba ben oda benim reklamdan oda çıktı.
Başlattım.
Bir dakika dur, Siraç'a da alalım. Neydi bunun kodu?
Oyun başlamıyor. Oyun başladı ya.
Başladı oyun.
Tamam. Sessiz ol, hiç çeneni açma, dur. Şimdi şu şeyi kapatalım. Mikrofonu.
Baba bak şu haritalardan göreve git.
Oğlum hangisi görev? Şunu, soru işaretleri mi?
Bak şu şu evet şu şu sarılar.
Tamam.
Onlar görev. Ay haritaya baka baka gideceğim.
Tamam.
Öldürdüler.
Birini öldürdüler mi?
Hayır seni öldürdüler.
Beni mi öldürdüler?
He?
Lan!
Ama bak şuraya gitsene bir.
Ha.
Lan bak.
Ne oldu?
<laughs> Ölünce ekran kırılıyor.
Kim bastı?
Beni bir davet
Mustafa.
Oh hadi ölmüş.
etmeye çalışsana.
Dur oğlum.
Mustafa kim ya?
Mustafa kim ya?
Ay.
Aslında bu e, ses kanalında olmayanları atalım bence ya.
Babamı öldürdüler ya.
Bence de ya.
Ben
Dursun dursun oynasın.
Mustafa.
de diyorum ya işte.
Sadece
Sen birini
Mustafa ya.
Mustafa var.
suçlayabiliyorsun baba, birini suçla.
Aynen.
Mikrofonumuzu açın. Murat abi mikrofonunu aç.
Üstten tıkla, hayır suçlayamıyorum.
Bir dakika dur.
Ali Rıza sen de aç.
Yani gördüğün gibi biz öldük.
Oğlum ben öldüm de nasıl öldüm bilmiyorum ki ya, anlayamadım bile.
He.
Bir tane adam seni gizlice öldürdü.
Siz ölmüş abi.
Kimse olmadığı zaman adam...
Pardon.
Oğlum hangi renk vardı göremedim ki.
Murat abi bir kişi öldürmüş seni ama kimseye söylemeyeceğim.
Bak birini söyleyeceğim mi?
Ha ben söyleyemiyor mu?
Kimseye söylemeyeceksin, evet.
Aa, konu ölen
Yok yok kimseye söyle. Kim yeşil ya? Yeşilden çıksın. Sen aç abi, ben sana.
Benim ya, yeşil neyse.
Lan maske, maske, katil maskesi, katil maskesi.
Şapkamız da nasıl daha çok çok
Başlatıyorum,
Al pem.
Jason.
başlatıyorum.
çok yakışıklı oldum Ali.
Bir bir şey oldu.
Bakın başlatıyorum.
Oğlum mor oldum işte.
Herkes gelsin.
Morcuk mu oldu?
Lan başla.
Geldi mi?
Şuraya geç Siraç.
Başlat hadi başlat.
Kafana bir şey
Ben yakışıklıyım.
Mustafa'yı atamıyor mu?
Siraç bakma.
Tamam.
Siraç.
Tamam. Tamam, tamam.
Tamam. Şimdi başlıyoruz bak. Mustafa atılmış mı? Siraç.
Kim ne ara öldü be?
Baba mikrofonu açabilirsin.
Oha.
Ben öyle bir kişi buldum.
Siraç'cığım
Oğlum
Gene silah
sessiz ol.
toplu katliam yapmışlar.
takmış gene. Mustafa zaten oyundan çıktı, ondan çarpıyorlar.
Ben
Ha, iki kişi ölmüş yani.
aynen şey. Bence
Ay üç kişi ölmüş.
ben skip veriyorum.
Halil de ölmüş.
Ben de.
Ben skip veriyorum.
Ben bir şey kullanacağım mı ya?
Evet, skip.
Ben de kullanan mı?
Kullan birini.
E, sol
Ha tamam.
Kullansın.
altta tuşa bas. Sol altta tuşa bas.
Ha tamam. Ha.
İsteyen bağlı, isteyen başka birine de oy verebilir.
Tamam.
Abi bana niye ver?
Kimse ölmüyor baba.
Tamam.
Kapıda Eylül var.
Eylül gele kapıya. Şimdi
Tekme atıyor kapıya.
ne oldu? İkinci tur muydu şimdi?
Hı hı.
Bakalım şimdi ne olacak? Ne oluyor?
Orada diyordu ki e, kimse ölmedi diyordu, tur atladı diyordu ve hala bir tane imposter var diyordu.
Aha. Tamam.
Korkuyorum.
Korkuyor mu? Neyinden korkuyorsun oğlum? Siraç korkuyormuş ha.
Herkesten korkuyorum. Senden bile korkuyorum.
İzin alarak öldürün Siraç'ı. Şşş. Biraz acemiyiz. Aha oğlum bu ne lan?
Herkes olabilir. Babam bile olabilir.
Aynen herkes olabilir. Ben geziniyorum. Aha kayboldum.
Babam mı olabilir? Aa, babam da varmış katil.
Ah. <laughs>
Biz kazan, siz kazan.
Ya
Başla başla.
Kolay oldu.
Başla başla.
Sanki kimse bir kişi yok ki, ben herkes burada tamam.
Başlıyor.
Yüreğim indi. Aa,
Ya ben çok yakışıklıyım ya.
Şşt diyor. Anam.
ben de murder değilim.
Ben bilmem.
Kimse bilmez baba bunu. Ha? Ama herkes bilebilir. Murder kim acaba, değil mi baba? Şüphelisin sen de.
Ben Halil'in peşinden gidiyorum.
Tamam git sen. Ben başkalarının peşinden gitsem. Olur mu? Ben önünü de çıkacağım.
Vazgeçtim, ben tek takılacağım.
Ben de seninle takılabilir miyim? Tamam lütfen ben de seninle takılayım.
Sus tamam. Bak kendine.
Ölü bir kişi buldum. Ölü.
Öyle bir kişi mi buldun?
Evet.
Oo.
Ali, Halil ölmüş bir yerde.
Halil. E, Ali.
Bak.
Halil Ali öyle.
Sarı Halil ölmüş bir yerde galiba.
Nerede, Nerede buldunuz?
Acaba kim?
Acaba.
Nerede buldunuz?
Vallahi bilmiyorum. Siraç buldu.
Aynen. Biri ölmüş. Kim öldürdü? Çok şüphelisin sen de, değil mi?
Ben oy kullandım.
Ben de. Ben sana kullandım.
Bana niye kullandın?
Evet.
Allah'ım.
Senden çok şüphelendim o yüzden. Ama kimse ölmedi. İki Katil.
Evet.
Acaba kim?
Murat abi sen e, Steam'den mi aldın oyunu?
Aynen.
Ben düğmeye bassam mı? Çok eminim ya, basacağım.
on T L'ye.
Efendim?
on T L'ye mi?
Aynen aynen.
Ben valla şey indirdim.
Ben bastım düğmeye.
Kim basıyor ya?
O düğmeye
Sıraç çok basıyor
Beleş.
bastım ben.
Sıraç.
Basıyorsunuz?
Siraç basıyor. Niye basıyorsun Siraç sürekli ya? Başlayacağım ha, oy oy kullanmayacağım ben. Bas.
Sıraç basmıyorsa herkes herkes skip vote
Niye bastın şimdi?
İstemiyorum ya.
bassın sol alttaki.
Siraç'cığım basma bir daha. Tamam mı?
Bir daha basmam.
Herkes sol alttaki şeye bas.
Çok şüphelendim herkesten. Aa, baba galiba uzaya gideceğim.
Kim kullanmadı? Siraç'cığım sus. Bir daha basma şuna ya. Oyunu durdurma.
Tamam. Seninle gideyim mi?
Lütfen bir daha basmayın.
Siraç basma babacığım.
Tamam.
Hakikaten ya.
Herkes dolandırır. Baba oyunda oyunda hileliler de var. Biliyor musun?
Gel babacığım gel, ikimiz gezek biz.
Bak bu seni öldürebilir.
Gel tamam.
Baba o adam kimdi söyleyeyim mi? Murder'dı. Gözümün önünde adam öldürdü.
E, niye söylemedin o zaman?
Bilmiyorum. Bak buraya girelim mi?
Hadi girelim.
Ne, ne olur burada?
Ne bileyim.
Sıraç Sıraç.
Lan bu Siraç beni <laughs> kandırıyor ya.
Sıraç Sıraç.
Git lan.
Aa, aa gerçekten dediğim murder'dı.
Tamam git. Söyleme, çeneni tut. Bir daha düğmeye de basma bak.
Üst üste murder oldu.
Tamam. Siraç düzgünce otur oyna.
Herkes burada mı? Katil.
Bir tane oldu.
Aa beni oyundan attı.
Bir tane impostor var.
Ay, yapacak bir şey yok.
Oyunda mısınız?
Herkes gelmemiş.
Siraç'ı oyundan atmış.
Abi ne güzel <laughs> İki tur kazandım, çok güzel.
Halil.
Baba.
Öldürsene beni.
Halil, Halil'den kaç, seni takip ediyor. Kaç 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 kaç, o murder.
Ne?
Kesin murder. Lan oraya girme.
Hadi lan.
Kaç kaç oradan.
Tamam. Ama bak sus biraz.
Ha, e,
Çeneni kapa sen.
iki adamlarla dolaştı ya da tek. Kaç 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 kaç.
Yazık değil mi bu çocuk kapıda bekliyor.
Kapıdan mı bekliyor kuzum?
Evet vuruyor kapıya, duymuyor pat pat pat.
Tamam birazdan az kaldı. Bir el daha oynayalım geleceğiz.
Dur kızım burada izle bunları.
Ya durmaz şimdi, elektriğe gider bak.
Ay kızım, kızım ben, kızım iki, iki kızım da videoda olmazsa olur mu?
Hayır hayır.
Ben
Anam anam anam.
O ışıklara bakmak istiyor.
Ya şuradan Discord'un adını Discord'dan göster bari, ben de yazayım.
Dur babacığım, ben sana yazacağım.
Abi <laughs> çok süper oldu.
Siraç sen hiç susamaz mısın? Aha.
Ölmüşü buldular. Dur baba hemen geliyorum.
Yapıyordum. Niye basmam?
Ne oldu?
Kim ölmüş? Ali Rıza ölmüş.
Ee.
Anne.
Son.
Kim basmış? Abim basmış. Niye bastığı hakkında bir fikrimiz yok.
Oh.
O zaman on diyoruz.
O zaman aşağıdaki. Skip vote.
Ya Halil ya, Halil'e verseydiniz Halil.
Oğlum konuşsana başta desene, ne bilek biz Halil Halil diyorsun.
Ben değilim.
Basıyorsun da.
Ben değilim ya.
Görürsün Halil ya.
Nerede?
Oturunuz bitmedi mi? Düğmeye bas ya.
Siraç dur.
Ben çok eminim.
Oğlum bir Halil çıkmazsa yakarım seni İsmail.
Kesin Halil.
Düğmeye bas o zaman da oy verelim. Nereden basılıyorsa bu düğme.
Gel ben sana göstereyim.
Sen bir sus lan.
Ben sana göstereyim.
Sus.
Ya niye gösteremiyorum?
Abim ya ters etki yapmaya çalışıyor.
Vay.
Bak seni tehlikeye sokarım. Ne yaparım söyleyeyim mi?
Aha.
Ben abime vereceğim. Çünkü biz abimle bir kere bile karşılaşmadığımız halde
Bir kişi ölmüş. Yuh.
Halil boş yapma,
bana
Bak Halil'le oyunu versene.
ben değilim ya.
Hangisi İsmail?
Aynen ben.
Ben vallahi Halil'e inanıyorum.
Bence ya Halil.
abime renk kırmızı. Biz
Halil'e verin,
Bak şu
abimle
Halil'e bana Halil'e verin bak.
İsmail.
Bana güvenin, Halil'e verin.
benim olduğumuz
Ben İsmail'e güveniyorum.
Bana güvenin.
Oha.
Ya Koray ya yuh ama ya.
Halil'e <laughs>
Ya ben katil değilim ya.
Allah, Halil gitti.
Halil was not imposter.
Halil uzaya, Halil uzaya, Halil uzaya.
Bak Halil impostermış.
<laughs>
Kesin şu şey.
Şimdi.
Onunla gitme, gitme, gitme.
He. O değil lan, o değil, o değil.
Katil, katil. Vallahi katil.
Anam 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 bak kaç kaç kaç. Kesin bu lan oğlum, düğme göster bana bir tane. Heh.
Oo.
Ben şununla gezeceğim bak bir tek.
Kamera burası. Önüne git be. Git önüne, tam önüne git baba.
Heh.
Kamera orası.
E ne oluyor?
Kamera izliyorsun tam önüne, oraya değil.
Oğlum önüne nasıl gireceğim ha?
Şuraya tıkla.
Heh.
Orada kameralar görüyorsun.
Ha, tamam. E ne yapacağız böyle?
Oradan adamlar görebiliyorsun.
Tamam hadi gittik.
Ama kendini görebiliyorlar. Aha işte buraları. Burada birini öldürmeyin sakın. Ben kamerayla odada katil olursam birini takır takır geçebilirim.
Allah.
Zengin bıçak. Oh, herkes tek kişi bir yerde öldürebilir. Herkes topluca öldüremez. Anladın mı? Ben oyunu çok biliyorum.
Azıcık konuşsan daha iyi olacak. E ne olacak böyle üçümüz böyle
Bu son tur mu?
duracağız mı?
Bu son tur mu baba?
Bir de kesin.
Ya siz zile basıp abime raportlaysanıza.
Kamerada izle izle.
Oğlum zil nerede? Bir Sıraç göster bakalım zili. Zil ne?
Bak sağda report yazıyor ya.
Oralara git. Sonra çal öne, sonra oraya.
Heh. Heh.
Ben değilim.
Evet, hani kameralara bakmıştın ya. Aynı düğmenin yanına gidip oraya oraya basacaksın, sonra düğmeye.
Şu mu?
Ha basmış da.
Ya Koray ya Koray Koray.
Bastım ha, bastım bastım.
Birine oy ver. Vallahi bak İsmail abime oy
Anlamıyorsunuz mu daha Koray.
Bence de Koray.
ver.
Oğlum bak.
Aynen, kesinlikle benim.
Bak şuna ver, turuncuya.
Ya
Kesinlikle benim.
Turuncuya ver.
Koray işte ya Koray ya Koray'a verin.
Turuncu kesin. Kesin turuncu.
Hayır hayır hayır.
Aynen turuncu.
Kırmızıya basıyorum ben.
Vallahi Siraç doğru söylüyor.
Kesin bu var ya.
Sinan da olabilir ama.
Siraç aferin lan sana. Siraç aferin sana.
Herkes kırmızıya versin.
Vallahi Siraç doğru söylüyor. Turuncuya verin bak.
Halil abi herkes kırmızıya versin.
Dur dur bir sus.
Bak. Aferin bak Koray işte.
İsmail abi bölüyor.
Görürsünüz şimdi.
Bye bye uzaya.
Bak izleyin.
Bye bye uzaya.
Ne oldu? Oğlum bir daha basın şu tuşa. Nereden basıyoruz?
Şuradan şuradan. Saniye var.
Eğer Murat abi katil çıkarsa var ya.
On saniye bittiği zaman. Şuraya tıkla bak. beş, dört, dur.
Dur.
Dur. Şuraya tıkla şuraya.
Düğmeye basayım. Birimiz ölürse.
Eh, bas. Al bastılar.
Oğlum lan Halil yarım saattir diyor adam bak abim diyor. Siz ne inanmıyorsunuz lan? Gittiniz ikiden.
Bak Ceyda Ceyda. Murat abi Ceyda.
Ah.
Lan yürü git.
Bak Ceyda var ya, yemin ederim.
Olabilir.
Hayat hay
Yemin ederim Ceyda.
Hayır.
Ne?
Hemen bas bas bak.
Bak Murat abi ben değilsem iki bin taş alırım.
Ya yürü git. <laughs>
Bak izle şimdi bak. Bekle.
Kesin bu mu?
Halil bak.
Bu muymuş?
Oğlum mal mısınız?
Kimse mi, kimse mi şüphelenmezse?
Abi yanlış. Baba.
Lan Allah canı.
Sinan o kadar hain.
<laughs>